Bediüzzaman Said Nursi'ye para teklif eden belediye başkanının aldığı karşılık. Son şahitlerden Mehmet Münip Yalaz anlatıyor. Kastamonu Belediye Reisimiz Adil Yücebıyık bana Bediüzzaman Said Nursi'ye yardım etmek istediğini söyledi. Beraberce gittik. Belediye reisi Adil Bey diye takdim ettim. Adil Bey 25 lirayı Bediüzzaman'a hediye olarak vermek istedi. Bediüzzaman teşekkür ederek kabul etmedi. Adil Bey çok ısrar etti. Fakat Bediüzzaman teşekkür ederek kabul etmedi. Çok fazla ısrarlar üzerine Bediüzzaman 25 liranın 1 lirasını aldı. Kendisinin bezden ağzı büzmeli bir kesesi vardı. Kesesini açarak 1 lira çıkardı ve Adil Bey'e hatıra olarak verdi. Bediüzzaman hediye kabul etmez, karşılıksız hiçbir şey almazdı. Bediüzzaman'a ziyarete gelenler de hediye kabul etmemek düsturunu bildikleri halde yine de hediye götürmekten kendilerini bir türlü alamazlar. İnsan nefsi bu. Kendisini ziyarete gelenlerin hediyelerine hayır diyebilir mi? Bir insan normal şartlarda buna karşı koyabilir mi? Genellikle koyamaz. Ama Bediüzzaman buna rahatlıkla karşı koyabiliyordu. Hem de aklı erdiğinden beri. Talebeyken bile zekat ve sadaka kabul etmiyordu. Çünkü kendisi iman ve Kur'an hizmetine talipti. Ve Yüce Rabbimizin "Benim ayetlerimi az bir dünya menfaatiyle değiştirmeyin" ayetinin nehyine yanaşmaya hiç de niyeti yoktu. İyi de ediyordu. Çünkü böylelikle davasına hiçbir leke sıçramıyordu. Ve bu hususta kendisine atılan iftira ve suçlamaları da boşa çıkarmış oluyordu. Zaten karşılığını vermeden yediği şeyler kendisine dokunuyor ve vücudu kabul etmiyordu. Bediüzzaman İhlas Risalesinde ihlası kıran ve riyaya sevk eden sebepleri sayarken birincisinde menfaat-i maddiye cihetinden gelen rekabet yavaş yavaş ihlası kırar. Hem netice-i hizmeti de zedeler, hem o maddi menfaati de kaçırır. İşte bu maddi menfaati arzu edip muntazır kalmak, sonra nefsi emmare, hodgamlık cihetiyle o menfaati başkasına kaptırmamak için hakiki bir kardeşine ve o hususi hizmette arkadaşına karşı bir rekabet damarı uyandırır. İhlası zedelenir, hizmette kutsiyeti kaybeder. Ehli hakikat nazarında sakil bir vaziyet alır ve maddi menfaati de kaybeder ikazında bulunmaktadır. Sözlerde ise üstadın bu düsturu hakkında şu ifadelere rastlıyoruz. Bediüzzaman küçük yaşından beri halkların mukabilsiz hediyelerinden istiğna etmiştir. Hediye kabul etmemeyi meslek edinmiştir.
Zindandan zindana, memleketten memlekete sürgün edildiği zamanlarda, ihtiyarlığın tahmil ettiği zaruretler içinde dahi bu 80 senelik istiğna düsturunu bozmamıştır. En has bir talebesi bir lokma bir şey hediye etse mukabilini verir, vermese dokunur. Neden hediye kabul etmediğinin sebeplerinden birisi olarak der ki, bu zaman eski zaman gibi değildir. Eski zamanda imanı kurtaran 10 el varsa şimdi bire inmiş. İmansızlığa sevk eden sebepler eskiden 10 ise şimdi 100'e çıkmış. İşte böyle bir zamanda imana hizmet için dünyaya el atmadım. Dünyayı terk ettim, hizmeti imaniyemi hiçbir şeye alet etmeyeceğim. Hazreti Üstad kendi şahsı için birisi zahmet çekse, bir hizmetini görse mukabilinde bir ücret, bir teberrük verir. Aksi halde ruhuna ağır gelir, hoşuna gitmez. Allah Teala üstadımızdan razı olsun.